Merhaba, ben Elif Şafak. Bu kitabımı tamamen param bittiği için yazdım. Yani bu yüzden de bu kitaptan pek fazla bir şey beklemeniz gerektiğini düşünmüyorum. E zaten sonunda skandal olacak. Kocaman bir skandal olacak. E, İslam, ateizm, Mevlana, bomba, patlama, silahlı baskın, muhafazakar, laik, tarikat, siyaset, spor, yobaz, günahkar, bekaret ve feminizm kavramlarından bahsedeceğim size güzellerim. Ama yani bu kitap ne, ben bunu çözemedim. Bu kitaplık içerisindeki bu kitap ne anlama geliyor?
Elif Şafak, tehlikeli sularda yüzüyorsun Elif Şafak. Bu kat kitaplığın can yayınları katı. Sen bu katta ne arıyorsun? Karşıtların benzeşimi, ışıkla gölge, dorukla uçurum, doluyla boş arasındaki ilişkidir. Bütün dogmaların anası olan alegori, damganın, mührün, gölgenin, gerçekliğin yerini almasıdır. Gerçeğin yalanı, yalanın gerçeğidir. Eliphas Levi.
Ee, bayım, ben sizin dediklerinizden hiçbir şey anlamadım.
Zaten anlamanı da beklemiyordum. <laughs>
Yani ya bu dedikleriniz gerçekten çok anlamsız. Ben şu an kitaplığın bu katını terk etmeye karar verdim. Yani ben kendi yayın evinden kitapları bulsam sanırım daha iyi olacak.
Bir daha görüşmemek üzere. Elveda.
Yani şu an e, kitaplığın diğer katına geçtim ve böyle ilginç kitaplarla karşı karşıyayım şu an. E, Dosto, Dostodor Mihailodor Fiolevski okuyamıyorum da zaten şu an. Yani bu kitap ne, ben hiçbir şey anlamadım şu an.
Bir düşüncenin ortaya çıkabilmesi için her şeyden önce insanın çalışıp çabalaması, emek vermesi, bizzat bir uygulama için içinde olması gerektiğini nasıl anlamazlar? Vermeden hiçbir şey alınamaz. Önce çalışacağız, sonra kendi düşüncemiz olacak. Fakat biz hiçbir zaman çalışmadığımız için bugüne dek bizim yerimize çalışanlar, yani işte bildiğiniz Avrupa, Almanlar, yani iki yüz yıldır bizim öğretmenimiz olanlar bizim yerimize düşünce sahibi oldular.
Ee, şey ben bu, bu dediklerinizden ben hiçbir şey anlamadım. Ben kitaplarımı ticari kaygı için yazıyorum ya, param bittiği için yazıyorum. Yani bu dedikleriniz bana pek bir şey ifade etmiyor ama ben en iyisi bu kattan da gideceğim. Hasan Ali Yücel klasikleri bana göre hiç değil. Yani gerçekten <laughs> ağlayacağım şimdi. <laughs> Üf, neydi onlar ya? Ne kasıntı tipler. Aa, Umberto Eco'dur, Dostoyevski, Fyodor Kololevski bir şeyler. Yani hiç gerek yok böyle kasıntılı olmaya, ne gerek var ya? Ee, pardon ama siz kimsiniz?
Ben niteliksiz adam bir.
<laughs> Çok şakacısınız ya. Ben bunu zaten görebiliyorum, adınız orada yazıyor zaten.
Bu, bu espri değildi sanırım, gülmedim çünkü hiç.
Ee, tamam. Ee, <laughs> tamam. Şey, bir şey demedim, tamam. Skandal olacak zaten, tamam mı? İslam, tarikat, ateizm, feminizm, bekaret, yobaz, bombalı patlama, Mevlana falan filan.
Bunları geçiniz efendim. Esas şunu dinleyin. Atlantik'in üzerinde barometrik bir minimum vardı. Bu minimum doğuya, Rusya üzerinde biriken bir maksimuma doğru yol aldı ve kuzeyden dolanıp bu maksimumdan kaçınmak gibi bir eğilim sergilemedi. İzotermler ve izoterler de kendilerine düşeni yaptılar. Hava sıcaklığı ortalama yıllık sıcaklıkla, yani en soğuk ve en sıcak ayların dereceleriyle ve aylık düzensiz hava sıcaklığı dalgalanmalarıyla doğru orantılıydı. Güneşin ve ayın doğuş ve batışları, aydaki, Venüs'teki, Satürn'ün halelerindeki ışık değişimleri ve daha pek çok önemli olay.
Yeter, yeter, yeter. Skandal olacak ya. Aa, ne kafamı şişirdiniz ya. Vallahi bu kitaplıktan intihar edeceğim yani. Skandal, bombalı patlama. Üf, bıktım sizden ya. Bıktım ya. <laughs> Yok arkadaş, bu kitaplıkta bana yer yok yani. İhsan Oktay Anar, Oğuz Atay, Irvine Well, Welsh. Okuyamıyorum bile yani. Ne biçim adlar bunlar. Madem bu kitaplıkta bana yer yok, ben de intihar etmekle yetineceğim artık. Ne yapayım? Yani bu kadar saçmalık arasında bir skandal diyorum, bir bombalı tarikat, patlamalı Mevlana, ateizm, İslam bir şeyler diyorum. Kimse beni takmıyor. Ben it- intihar edeceğim artık. Gerçekten intihar ediyorum. Yok. <laughs>